Merhabalar! Bugün sizlerle aslında başarılı olan ancak bilinmeyen futbol takımlarını konuşacağız. Bazı takımlar vardır, aslında başarılıdır. Ancak şanssızlık ve imkansızlıklar gibi sebeplerden dolayı başarıları yerel veya kıtasal olarak sınırlıdır. Fazla uzatmadan videomuza geçiyoruz, iyi seyirler. Sheriff Tiraspol, Ülke ligini uzun süre domine etmesine ve Şampiyonlar Ligi'nde başarılı sezonlar yaşamasına ve Real Madrid'i yenmesine rağmen çok bilinen bir takım olamamıştır. Tiraspol, Transdinyester sınırları içerisinde olmasına rağmen Transdinyester bir UEFA üyesi olmadığı için Moldova temsilcisi olarak Avrupa organizasyonlarına katılmaktadır. Vaduz F C. Bir Lihtenştayn takımı olan Vaduz, ülkesinin kendi ulusal ligi olmadığı için diğer ülkesinin kendi takımlarının yaptığı gibi İsviçre liglerinde oynamaktadır. Ancak Lihtenştayn'ın ulusal kupası bulunmaktadır ve açık ara o kupayı en çok kaldıran takım Vaduz F C'dir. Lihtenştayn'ın kendi ligi olmadığı için Avrupa kupalarında boy göstermesi zor olduğu için bir türlü başarısını uluslararasına taşıyamamıştır. Lincoln Red Imps, Cebelitarık futbolunun tartışmasız en başarılı kulübü ve liginin neredeyse tamamına damga vurmuş bir takım. Avrupa kupalarında zaman zaman devleri eleyerek adını duyursa da dünya genelinde tanınmaz. Çünkü Cebelitarık Ligi çok düşük izlenme oranına sahip, yayın kalitesi zayıf ve kulübün oyuncuları büyük liglere transfer olmadığı için medya ilgisi oluşmaz. Kiel Klaksvik, Faroe Adaları gibi nüfusu çok az ve yarı amatör bir ülkeden çıkmasına rağmen Avrupa'da profesyonel takımlara karşı dirençli futboluyla dikkat çeken bir kulüp. Buna rağmen tanınmaz. Çünkü ülkenin futbolu ciddiye alınmaz. Oyuncuların çoğu futbol dışında iş yapar ve Faroe Ligi dünya futbol gündeminde neredeyse hiç yer bulmaz. The New Saints, Galler futbolunun en istikrarlı takımıdır ve ligde yıllardır süren bir hakimiyet kurmuştur. Avrupa elemelerine sürekli katılır ancak Premier Lig'in gölgesinde kalmaları, Avrupa'da genelde grup aşamasına ulaşamamaları ve kendi ülkelerinde bile medyanın ilgisizliği nedeniyle geniş kitleler tarafından bilinmezler. T P Mazembe, Afrika futbolunun tarihi ve en güçlü kulüplerinden biridir. Kulüpler Dünya Kupası'nda finale çıkacak kadar büyük başarılar elde etmiştir. Buna rağmen dünya çapında görece az tanınır. Çünkü Afrika ligleri Avrupa merkezli futbol medyasında yeterince yer bulmaz ve Mazembe'de parlayan oyuncular genellikle isim yapamadan Avrupa'ya transfer olur. Auckland City, Yeni Zelanda ve Okyanusya'nın en başarılı kulübü. En sonki Kulüpler Dünya Kupası'nda Bayern Münih'ten on gol yediğini hepimiz hatırlamışızdır. Maddi imkansızlıklardan dolayı Auckland City'nin de başarısı Okyanusya'nın ötesine geçememiştir. Kashima Antlers, Japonya'nın en başarılı ve en istikrarlı kulübüdür. Kulüpler Dünya Kupası'nda Real Madrid'i zorlayacak seviyede futbol oynamıştır. Buna rağmen Asya liglerinin Avrupa'da küçümsenmesi, yıldızlarının genelde Japonya'da kalması ve küresel medyanın ilgisinin Avrupa liglerine yoğunlaşması nedeniyle hak ettiği tanınırlığı elde edemez.
Jeonbuk Hyundai Motors, Güney Kore futbolunun en güçlü kulübüdür ve Asya Şampiyonlar Ligi zaferi yaşamıştır. Güvenilir sistem futbolu oynar, buna rağmen K-Lig'in küresel pazarlama gücünün düşük olması, oyuncuların Avrupa yerine Asya içinde transfer olması ve scout ilgisinin sınırlı kalması kulübün bilinirliğini düşürür. Videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum atabilir ve birkaç saniyenizi ayırıp abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.